Vaktiyle Selçuklu ordusunun bir birliğinin başında kumandan Alp Sungur adında cesur ve zeki bir komutan vardı. Günlerden bir gün sultan ona bir ferman gönderdi. Falan dağının ardındaki düşman kalesini fethet. Orası çok mühim. O kale alınmadan bu bölge güvenlikte olmaz. Kumandan Alp Sungur hemen ordusunu topladı, dağları aştı, vadileri geçti ve kaleye ulaştı. Kale çok yüksekteydi. Duvarları kalın mı kalındı. Öyle yüksekti ki göğe uzanıyor gibiydi. Ne mancınıklar işe yarıyor ne merdivenler. Günler geçti, haftalar geçti. Askerler kaleye hücum etti ama bir türlü içeri giremedi. Tam 3 ay geçti. Kale hala direniyordu. Kumandan artık dayanamayacaklar, erzakları bitecek diye düşündü. Fakat içeride ne kadar yiyecek, ne kadar su kaldı kimse bilmiyordu. Kendi askerlerinin durumu da hiç iyi değildi. Daha ne kadar burada aç susuz bu kaleyi muhasara edebileceklerdi, kendisi de bilmiyordu. Bir sabah uzaklardan bir atlı geldi. Elinde sultanın mührü vardı. Kumandan mektubu okudu. Sultan şöyle diyordu: Tez zamanda ordunla birlikte bana katıl. Savaş yaklaşmakta. Kumandan derin bir nefes aldı. Ya kaleyi şimdi alırım ya da kaleyi bırakır giderim dedi. Kumandan kararsız kalmıştı. Her hafta kaleden bir elçi gelip barış teklifinde bulunuyordu. O gün yine elçi geldi. Kumandan onunla çadırda konuşurken yardımcılarına şöyle fısıldadı: Bu elçinin atını alın, önüne bir kova su koyun. Ama suyun içine biraz çerçöp atın. Pis ve bulanık olsun. Askerler dediğini yaptı. Elçinin atı çok susamıştı. Önüne gelen pis suyu hemen kana kana içmeye başladı. Bunu gören bir asker hızla kumandana koştu, kulağına eğilip "Komutanım, at o pis suyu içiyor" diye fısıldadı. Kumandan hemen anladı. Demek ki kalede su kalmamış. Çünkü atlar çok susamadıkça böyle pis bir suyu içmezdi. O gün elçiye muhasaraya sonuna kadar devam edeceklerini söyledi. Biraz önce neredeyse kaleyi bırakıp gitmeye karar vermişti. Ama artık biliyordu, kalenin içindekiler çok zor durumdaydı. 3 gün daha bekledi ve nihayet üçüncü günün sabahı kalenin kapıları açıldı. Kaleden beyaz bayrak sallandı. İçerideki askerler hiç savaşmadan teslim oldular. Aç kalmış, susuz kalmışlardı. Artık dayanacak güçleri kalmamıştı. Kumandan Alp Sungur ordusunu kale içine soktu. Askerler çok sevinçliydi. Hiç şehit verilmeden büyük bir kale zapt edilmişti. Alp Sungur kendi kendine sordu. Ya pes etmek üzere olan bir düşmanı öylece bırakıp gitseydim dedi. Bazen bir savaş zekayla kazanılır, sadece kılıçla değil diye düşündü. Sonunda ellerini semaya kaldırıp kendisine bu feraseti veren Allah'ına hamd etti.